Herkese merhaba. Füsen'den herkese selamlar. Bugün günlerden salı. Avusturya sınırına gidiyoruz. Yürüyüşle bir sıla yolu yapacağız. Yürüyerek Avusturya sınırına gideceğiz. Sınırdan da geri döneceğiz. Hadi gidelim. Bu arada kar yağışı başladı arkadaşlar. Bir de şu manzaraya bakar mısınız? Yani 2 gün önce nasıldı? Yemyeşildi. Çam ağacı kokusu falan. Gayet güzeldi ama şimdi karla kaplı bembeyaz. Bu arada arkadaşlar biraz kar yağışı var. Biraz da esiyor bu taraf. O nedenle rüzgar sesi gelirse kusuruma bakmayın. Şu an yürüyoruz. Avusturya'ya doğru yürüyoruz. Yaklaşık bir 700-800 metre kadar yürüyeceğiz. Ondan sonra geri döneceğiz. Hadi bakalım. Burada kar yağışı bayağı hızlandı. Şu an nereye geldik? Şu an Lechfall Nehri'ne geldik. Şelalenin oradayız. Şöyle göstereyim. Şelalenin buraya geldik. Ve şöyle göstereyim. Lechfall Nehri'nin oradayız. Avusturya sınırına son 700 metre arkadaşlar. 700 metre sonra Avusturya sınırındayız. Ardından geri dönüş yapacağız. Bu arada karşıda zaten bakın tabelası var. Republik Österreich yazıyor. 700 metre. Yani Avusturya'ya son 700 metre.
Oho, burası bayağı kar dolmuş. Buraya kadar gelmişken bir şelaleye de bakalım. Sonra yolumuza devam edelim. Değil mi? Oo. Şuraya bakın. Yemin ediyorum muhteşem bir görüntü var. Yani süper ötesi diyebilirim. Gerçekten. Ama biz tabii ki yolumuza devam ediyoruz. Avusturya'ya doğru devam. Mesela burada bir tane istasyon var. Dizel 1.29, süper dizel 1.48, autogazda 69 sent. Yani yazıyor, ne kadar doğru fiyatlar nasıl, iyi mi değil mi bilmiyorum ama fiyatlar bu şekilde burada. Şöyle göstereyim. İşte şu gördüğünüz yer normalde bir orman alanı, yürüyüş alanı, park gibi bir yer. Yani burada insanlar hayvanlarını gezdirebiliyorlar veya ailece gelip gezebiliyorlar hava güzelse. Buraya da geldiğimde geleceğim tekrar, buraya da bir çekim yapacağım. Bu arada burada bakın nehir de var. Akıyor. Bu nehir dağdan gelen karların erimesiyle gelen nehir. Şöyle. Yani buralarda insanlar gezebiliyorlar. Ailece olsun, köpekleriyle olsun, hayvanlarıyla olsun. Güzel yerler buralar. Normalde yemyeşil ama şu an tabii her yer beyaz olduğu için tam net belli olmuyor. Bakın şuralarda mesela ne güzel evler var. Sis var normalde. Dağ bayağı sislenmiş. Eğer ki sis olmasaydı dağın da daha güzel görüntüsünü alabilirdik. Ama maalesef şu an bu kadar. Tabii sisten ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama ben şu an çıplak gözle baktığımda güzel bir görüntü var. Kar yağışı bayağı hızlandı. Bayağı hızlandı, görüyorsunuz. Her yerim kar oldu. Bayağı hızlandı. Ben de adımlarımı hızlı hızlı atıyorum.
Ama güzel ya. Mesela bu havada da yürümek bayağı güzel. Zaten daha önceki videolarımda söylemiştim. Yürümeyi de seviyorum. Hoşuma gidiyor. Yani yağmurlu havada da yürürüm. Karlı havada da yürürüm. Yeter ki rüzgar olmasın. Rüzgar bizi sabote etmesin. O yeter. Onun için bir sıkıntı yok. Ama güzel. Mesela şu an kar yağışı var ama hava soğuk değil. Ya böyle giyindiğime bakmayın. Sadece yağıştan hani korunmak için şu şekilde giyindim. Ama hava soğuk değil. Bir de yürüdüğümden dolayı vücudum bayağı hareket ettiğim için hararet yüksek. O yüzden üşümüyorum. Güzel yani. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar sınıra geldik. Sınırda kulübeyi kaldırmışlar. Ama polis arabası var. Herhalde hava koşullarından dolayı kaldırmışlar. Ama polis arabası yabancı plakaları gördüğü zaman durduruyor. Yani mesela şu an ben polis arabasını görebiliyorum. Tabii siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Stop yazan yerin ilerisinde polis arabası bekliyor. Tabii burası Alman sınırı. Daha ileride de Avusturya sınırı var. Yani bir 100 metre ileride. Burası böyle. Şu kulübenin hemen ilerisinde Alman polisi var. Bakın mesela şurada bir kulübe var. Orası işte. Ama şu an boş. Alman polisinin yeri. Arkadaşlar herkese Avusturya sınırından merhabalar. <laughs> Gördüğünüz üzere her yerim kar oldu. Şapkam falan üstüm bayağı yağıyor. Şu an Avusturya sınırındayız. Tabii daha ileri gitmeyeceğim. Polis çünkü kontrol yapıyor. Test falan istiyorlar. O nedenle buradan geri döneceğiz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Şu an Avusturya sınırı içerisindeyim. Almanya'ya döndükten sonra <laughs> Almanya'da görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Lütfen videoyu beğenirseniz beğen tuşuna, ardından abone olmayı unutmayın ve zillerinizi açın. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize cici bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.